Arkadaşlar merhaba. Ben Rus dili eğitmeniniz Mustafa Sözlü. Dersimize başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı ikinci dönem kurs kayıtları on beş Ocak yirmi beş Ocak tarihleri arasında Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde yapılacaktır. Rusça A bir seviyesi pazartesi çarşamba günleri, Rusça A iki seviyesi ise salı ve perşembe günleri saat on sekiz yirmi bir on saatleri arasında Moda İlköğretim Okulu'nda yapılacaktır. İstekli arkadaşlar bu tarihler arasında kayıtlarını yaptırabilirler. Bu dersimizde in halini öğrenmeye çalışacağız. Daha önce öğrendiğimiz hallerde yalın halde kıto sorusu i halinde kavoya, kimi, d halinde ise akom kim hakkındaya dönüşmüştü. Şıto ne sorusu ise i halinde yine şıto neyi aynı kalmıştı ve d halinde açom ne hakkında ya dönüşmüştü. İn halinde ise kıto kavoya, şıto ise çivoya dönüşmektedir. İsimlerin nasıl değiştiğine bakacak olursak, sert sessizle biten erkekler sonuna A harfi almakta. Turist, turista. Yumuşatma işareti ile biten erkekler, ikratka ile biten erkekler ya'ya dönüşmekte. Muzey, muzeya. Yumuşat, yumuşatma işareti ile bitenler ise ya düşmekte, mıyaksinak düşmekte, yerine ya gelmektedir. Slavar, slavarya. Dişi A ile biten isimler A, I'ya dönüşmekte. Strana, stranı. Ya, i'ye dönüşmekte. Familia, family. Miyaksinak düşmekte, yerine i gelmektedir. Ploşet, ploşedi. Tarafsız O ile bitenler A'ya dönüşmekte. Pismo, pisma. Y ile bitenler Ya'ya dönüşmekte. More, moria gibi. Rusça'da en çok kullanılan ve en çok işlevi olan hal ismin in halidir. İn halini bilmiyorsan Rusça bilmiyorsun, Rusça güzel konuşamıyorsun demektir. İn hali nesnenin kime ait olduğunu gösterir. Bir tamın kısımlarını ifade etmeye yarar. Edatlı veya edatsız olarak kullanılır. Edatlı olarak kullanıldığında farklı anlamların ifade edilmesine yardım ederler. Bu başlı başına bir konudur. Başka bir sunumda bunu öğrenmeye çalışırız.
Nesnenin kime ait olduğunu sorarken kullanılan soru zamirini biliyoruz. Erkek bir şeyin sahibini sorarken чей, dişi bir şeyin sahibini sorarken чья, tarafsız bir şeyin sahibini sorarken чьё, çoğul bir şeyin sahibini sorarkense чьи kullanıyoruz. Чей это автомобиль? Bu kimin otomobili? Чья это машина? Чьё это кресло? Чьи это дети gibi. Nesnenin kime ait olduğunu gösterirken Türkçedeki gibi isim tamlaması yapılır. Ancak tamlayan ve tamlanan yer değiştirir. Это автомобиль брата. Bu otomobil kardeşimin diye ifade edilir. Türkçede ise bu kardeşimin otomobilidir. Это автомобиль брата. Sahip olunan şey herhangi bir değişikliğe uğramaz, aynı şekilde kalır. Это автомобиль брата, это автомобиль сестры, это автомобиль дяди. Cinsiyet önemli değildir sahip olunan şey açısından. Это машина брата, это машина сестры, это машина дяди. Bu şekilde devam eder. Bir tamın kısımlarını ifade etmeye yarar. Это первая часть урока. Bu dersin birinci kısmıdır. Первая часть, birinci kısım. Чего, neyin, урока, dersin. Это первая часть урока. Bu tabloda kendiniz çalışma yapabilirsiniz. İsim tamlaması yapar. Türkçe'de belirtisiz isim tamlaması vardır. Yani banka binası diyebiliriz. Ancak Rusça'da bütün isim tamlamaları belirtilidir. Yani bankanın binası denilir. Там здание банка, oradaki banka binasıdır. Banka binası oradadır. Там здание завода, там здание штаба, там здание ресторана gibi siz de çalışma yapabilirsiniz. Как фамилия курсанта? Kursiyerin ismi nedir? Как фамилия учителя? Öğretmenin ismi nedir? Как фамилия переводчика? Çevirmenin ismi nedir? Bu tabloda çalışma yapabilirsiniz. Это комната жены. Bu eşimin odasıdır. Это комната сестры. Bu kız kardeşimin odasıdır. Rusça'da eğer iyelik zamiri мой, твой gibi kullanılmamışsa bu söyleyen kişi üzerinden ifade edilir. Это комната сестры. Bu kız kardeşimin odasıdır da olduğu gibi.
Он директор банка. O banka müdürüdür. Он директор завода. O fabrika müdürüdür. Bir kabın, kutunun, şişenin içinde bulunan şeyi ifadeye yarar. Türkçe'de bir şişe şarap deriz. Rusça'da ise bir şarabın şişesi denilir. Бутылка вина, бутылка пива, бутылка водки, бутылка виски, бутылка воды, бутылка воды. Дайте мне, пожалуйста, бутылку вина. Lütfen bana bir şişe şarap veriniz. Rusça düşünecek olursak, lütfen bana şarabın şişesini veriniz. Kişinin hangi şehir veya ülkeden olduğunu söylemesine yarar. Откуда вы? Neredensiniz? Я из России. Rusyalıyım. Я из Турции. Türkiye'liyim, Türkiye'denim. Я из Стамбула. İstanbulluyum gibi. Sahip olunmayan şey veya kişi in halindedir. У меня есть билет. Benim biletim var. Bilet yalın halde. Biletimiz yoksa eğer bilet in halinde olmalı. У меня нет билета. Diğerleriyle ilgili çalışırsınız. Biraz önce gördük. Şimdiki zamanda olmayan şeyi direkt нет olarak ifade ediyoruz. Eğer sahip olduğumuz şey geçmişte ise, geçmişte sahip olmadığımız bir şeyse cinsiyetine bakılmaksızın не было gelecek. Ve yine aynı şekilde sahip olmadığımız şey gelecek zamanda sahip olmayacaksak o şeye yine cinsiyetine bakılmaksızın не будет olacak. Sayılardan, azlık çokluk bildiren kelimelerden ve soru zarflarından sonra in hali kullanılır. Biz sayılardan sonra olanı şimdi öğrenelim. bir ve sonu bir ile biten sayılar on bir hariç yalın halle ifade edilir. iki, üç, dört ile biten sayılar on iki, on üç, on dört hariç tekil in hali ile ifade edilir. beş dahil, yirmi dahil bütün sayılar ve sıfır, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayısı ile biten bütün isimler ise çoğul in hali ile ifade edilir. Bunu daha çok para birimlerini ifade ederken kullanmaktayız. Örneğin bir dolar diyeceksek sadece dolar veya один dolar diyoruz. iki dolar diyeceksek два доллара sonuna A alıyor.
yüz dolar örneğin diyeceksek sonu sıfırla bitiyor. Sto долларов diyoruz. Sonuna of, çoğul, in hali eki geliyor. Yine ölçü bildiren ifadelerden sonra in hali kullanılır. Nedir ölçü bildiren birkaç ifade görecek olursak? Kilo, litre, metr, kilometre. Ben bir litre süt istiyorum. Я хочу литр молока. Ben iki metre kumaş satın almak istiyorum. Я хочу купить два метра ткани. Bugünlük dersimiz bu kadar. Dersin başında ifade ettiğim gibi in hali oldukça geniş bir hal. Üzerinde durmak, farklı uygulamalarını görmek, çalışmak gerekir. Hepinize iyi çalışmalar. Всего хорошего.